Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Sorucarft haritasının ilk bölümünü oynayacağız. İlk- Allah, özür dilerim, özür dilerim. Toplam on altı soru vardır. Yapım üç gün sürmüştür. E- eğlenmeniz dileğiyle. Kelimeler ve anlamları sorulara, mantık soruları, spor soruları. Görüş mesafesi uzak. Görüş mesafesi uzak. Blok kırmak yok. Yapımcı Metehan, tamam. Oyuna başla. Başla. Heh. Uzadıkça kısalan şey nedir? Hayat. Yedi elmayı ikisi hariç yersen kaç elma kalır? Ee, şimdi benim matematik biraz şey. Yedi elmayı ikisi hariç yersen kaç elma kalır? Beş. Beşiktaş'ın başkanı kimdir? Fikret Orman. Ben ne bileyim, ben Beşiktaşlı değilim ki. Beşiktaş'ın kalecisi kimdir? Tolga Zengin tabii ki de. Beşiktaş kaç yılında kurulmuştur? Yuh lan, bin dokuz yüz üç. Trabzon'un kaptanı kimdir? Hen Onur Kıvrak. Yok, Henry Key'dim. Trabzonspor kaç yılında kurulmuştur? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Trabzonspor'un renkleri nelerdir? Bordo mavi. Galatasaray kaç yılında kurulmuştur? bin dokuz yüz beş. Galatasaray'ın renkleri nelerdir? Tabii ki de sarı kırmızı. İlk, ilk UEFA Kupası'nı kazanan Türk takım Galatasaray. Fenerbahçe'nin renkleri nelerdir? Fenerbahçe'nin kaç lig şampiyonluğu vardır? Ee, on dokuz. Fenerbahçe'nin başkanı kimdir? Aziz Yıldırım. Aylak ne demektir? Tembel. A B ne demektir? Af. Uzaylı beynim Nur, gerçekten yaşıyor musun?
O bu nasıl? Neyse. Sağ taraf dolduktan sonra sol tarafta dolmaya başlayacaktır. Bakayım. Güzel. Tamam. Sol tarafta rütbeleri daha iyidir. Ama sorundan sonra. Neyse arkadaşlar. Arkadaşın emeğine sağlık, yapmış. Biraz bozalım da. Benim canım sıkılıyor çünkü. Bu bir videonun da daha sonuna geldik. Çok seri maşallah. Hep böyle olalım falan. Ee, yani güzel olmuş yani. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz like atıp yorum, yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.